Dünya tarihini etkileyen olayların neredeyse tamamının temelinde vergi bulunmaktadır. Bazen yüksek oranda toplanan vergiler tarihi olayların sebebi olurken, bazen de farklı gelir gruplarından orantısız bir şekilde alınan vergiler tarihin akışını değiştirmektedir. Bu videomuzda artık dost sohbetlerinin yeni konusu olan vergilerin tarihinden bahsetmeye devam edeceğiz. Vergi tarihi hakkındaki ilk videomuza sağ üst köşede beliren karta ya da açıklamada bulunan bağlantılara tıklayarak ulaşabilirsiniz. Siz de tarihin tozlu sayfalarını keşfetmeye meraklıysanız videomuzu izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çağlar değiştikçe hem ekonomi hem de devletlerin giderleri değişmiştir. Bu durum sonucunda yeni vergi kalemleri de ortaya çıkmıştır. Özellikle Napolyon ve Fransa vergi kalemi oluşturma konusunda öne çıkmaktadır. bin yedi yüz doksanda arazi vergisi, bin yedi yüz doksan bir yılında şahıs vergisi, yine aynı yıl kapı pencere ve ikamet vergileri ile bin sekiz yüz yedi senesinde kadastro vergisi Fransa topraklarında ortaya çıkmış ve dünyaya yayılmıştır. Örneğin Hollanda oldukça dar ve yan yana sıralanmış evler olarak zihnimizde canlanmaktadır. Bu evlerin ortaya çıkmasının nedeni vergilerdir. Çünkü kral evlerden sokağa olan cephesi uzunluğuna göre vergi alma kararı almış ve vatandaşlar da sokak kenarlarındaki cephe bölümleri oldukça az tutarak evlerini ince ve uzun olacak şekilde yapmışlardır. Bu sebeple Hollanda sokaklarından bakıldığında evlerin sadece kapıları ve bir tane pencereleri gözükmektedir. bin sekiz yüz elli bir yılında yine Fransa'da ortaya çıkan randıman vergisi günümüz gelir vergilerinin temelini oluşturmuştur. Randıman vergisinin geliştirilmesi sonucunda bin sekiz yüz doksan üçte çıkarılan servet vergisi ile kazanç sonucunda hesaplanan bir vergi olan gelir vergisi ortaya çıkmıştır. Osmanlı Devleti vergileri şer'i ve örfi vergiler olarak ikiye ayrılmıştı. Şer'i vergilerin temelini öşür, cizye ve zekat oluştururken örfi vergiler savaşarak topraklara katılan bölgelerde yaşayan halktan alınmaktaydı. Uygulanan tımar sisteminde vergi gelirinin büyük bir bölümü vali, kadı, subaşı gibi önde gelen devlet görevlilerine bırakılır ve tımar sahipleri asker beslemeleri sebebiyle vergi vermezlerdi. Tımar dışındaki vergilerse mültezim eliyle toplanmaktaydı.
bin sekiz yüz dört yılına gelindiğinde ise Sened-i İttifak ile Osmanlı Devleti Padişahı'nın vergilendirme yetkisi ayanlar lehine sınırlandırılmıştır. bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı ile padişahın tek taraflı vergileme yetkisi kaldırılırken bin sekiz yüz elli altı tarihli Islahat Fermanı'yla padişahın belirli vergileme ilkelerine uyması bir metne bağlanmıştır. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi ise bir kanuna dayanmadan vergi çıkarılmasını yasaklamıştır. Lozan Antlaşması'yla kapitülasyonlar ve Osmanlı'nın ayrıcalık sahibi mali kuruluşları ortadan kalkmış, artık Osmanlı vergi sistemi yerine modern bir vergi sistemine geçilmesi gereği ortaya çıkmıştı. bin dokuz yüz otuz yılına kadar vatandaş üzerinde büyük bir yük olan ağnam, aşar ve temettü vergileri kaldırılarak bu vergiler yerine kazanç ve sayım vergileri getirilmiştir. bin dokuz yüz otuz dokuza kadar bina vergisi ve arazi vergisi kanunları ayrı ayrı düzenlenerek yürürlüğe konmuştur. İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği mali yükü hafifletmek amacıyla varlık vergisi ve Tarım Mahsulleri Ofisi Kanunu çıkarılmıştır. Vergileme konusunda Almanya örnek alınmış, bin dokuz yüz elli yılında Gelir Vergisi ve Kurumlar Vergisi Kanunu çıkarılmış, Vergi Usul Kanunu meydana getirilmiştir. İlk kez bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda bir verginin kanunla eşitlik ve genellik ilkeleri uyarınca alınması yer almıştır. bin dokuz yüz seksen beş senesinde günümüz katma değer vergisi kanunu yürürlüğe girmiştir. Günümüzde tartışma konusu olan özel tüketim vergisi ise Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde iki bin iki senesinde ortaya çıkmıştır. İnsanlar ödemiş oldukları vergilerin karşılığını tam olarak almak ister. Bu karşılığın tam olarak alınmadığı düşünüldüğünde ise devletle karşı karşıya gelirler. Tarih boyunca vergi temelinde birçok önemli olay yaşanmıştır. bin iki yüz on beş yılında İngiltere'de Magna Carta ile dünya tarihinde kralın yetkileri ilk kez kısıtlanmıştır. Bu kısıtlamanın arkasında yatan asıl neden vergilerdir. bin altı yüz yirmi üçte ise yine İngiltere'de haklar dilekçesiyle kralın parlamento onayını almadan vergi koyması yasaklanmıştır. bin yedi yüz yetmiş altıda İngiltere'ye karşı Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nı başlatan yüksek vergilerdir. Fransız İhtilali'nin belki de en büyük sebebi halkın vergiler altında ezilmesi ve kralın vergi konusundaki keyfiyetiydi. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz dört senesinde Sened-i İttifak'la padişahın yetkileri vergi sebebiyle ayanlar lehine ilk kez sınırlandırılmıştır. bin dokuz yüz elli ikide ise Birleşmiş Milletler verginin insanların temel hak ve hürriyetlerine aykırı olamayacağını hükme bağlamıştır.
Bu videomuzda Yeni Çağ, Osmanlı Devleti ve Türkiye Cumhuriyeti'nde vergiler ve vergilerin insanlık tarihi üzerinde bıraktığı izlerden bahsettik. Geçmişte tek görevi devlet giderlerini karşılamak olan vergi, bugün ekonomik, sosyal, siyasal ve kültürel birçok görevi üstlenmektedir. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.